Sağ olun. Sizleri tebrik ediyoruz. Ee, e, şöyle yapalım, ben böyle temsilen, temsilen sizlere küçük bir armağan başlı böyle. Evet, size de, herkese, bütün burada olmayanlara da takdim edeceğiz. Ee, şöyle. İki tane mi? Böyle kısmetin varmış. Böyle sağ ol. Evet, evet. Buyurun sizlere de. Büyük bir mücadele yaşıyoruz hep beraber. Bir kere Keşan Devlet Hastanesi ve sağlık çalışanları adına her birinizi tebrik ediyoruz. Ee, size e, küçük ama hayatınız boyunca e, saklayacağınız bir armağan veriyoruz. Hele bu süreçte e, dünyada eşi benzeri yaşanmamış, tarihin yazıldığı milli mücadelelerde Türk hemşirelerimizin vermiş olduğu destansı mücadelenin hikayesini yazdığınızı ifade etmek istiyorum. Ve bu hafta kutlu olsun. Bu bir e, mücadele yüzüğü. Üzerinde de e, e, savaş yüzüğü, cihat yüzüğü yazıyor. Bu da hemşirelere takılmış bu yüzük. Çanakkale Savaşı'nda hemşirelere takılmış. E, bu e, namlulu İngiliz tüfeklerinin, teslim olan İngiliz tüfeklilerin namlularının başından icat ederek yapılan bir yüzük. Bu yüzüğün üzerinde de e, anlamlı yazılar var. E, eski Türkçe yazılar var. O milli mücadele dönemindeki dilimize ait yazılar var. Ben de size bunları bin üç yüz otuz iki Cihadiye yazılı yüzüğü armağan ediyorum her birinize. Adına e, size teslim edeyim. Herkese dağıtımını yaparsınız.
Hemşire arkadaşlarım adına ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bütün arkadaşlarım, meslektaşlarım biliyorum ki çok gayretli ve özverili çalıştıklarını. Ben de e, kendim ve ekibim adına sizlere çok teşekkür ediyorum. E, bütün arka, e, meslektaşlarımın da Hemşireler Günü ve haftasını kutluyorum.
Ee, gelelim alkışlayarak son taburcuyu uğurlayalım. İnşallah o günleri görürüz. İnşallah. İnşallah. Ama bu rehavete gelmememiz anlamına geliyor. İkinci dalgaya e, davet alırız aksi takdirde. Y- yeni normalleşme e, bizi koruyacak diye düşünüyorum.